Hadi. İşte. Hadi git.
<laughs>
Hadi. Git o tarafa. Tarafa. Yok.
Hoş gel. Dur. Hoş gel.
Git. Kedi vardı. Kedi nereye gitti?
İçeri girdi.
Şeyden mi? Bundan mı korktu?
İşte.
<laughs>
Geçen bir tane sıçan şey oldu, tayin oldu.
Nereye?
İçeri, şu işte camlı yeri.
Büyük müydü?
Yok, küçük.
Ha.
Oradan sonra şeyi Hatem çek yaktı, dişe çıkarttı, sürüde sürüde.
Eyvah.
Oradan sonra durdu bu zamana kadar, eline sırık aldı, çarptı martı, hemen düştü gitti dedi.
Evet.
Ta içeri kaçırdı, sıçan oradan çıktı.
Eyvah. <laughs>
Oradan çıktı sıçan. Oradan sonra biz de baktık ki büyük bir sarı bizi.
Yakaladı mı onu?
Hı?
Yakaladı mı o sarı kedi onu?
Ha ha, ne oluyor ne oluyor, geldi şuradan.
Ya, ağzın.
Geldi hemen tuttu yakaladı.
Oo.
Ağzında geldi, baktım daha gözleri fildir fildir.
<laughs>